Kermesten kurabiye senindi aşkın. Kilolu kısa dedin, kalbimde bir taşkın. Üç ay sessiz ama aşkım hala daha bitmedi. Şimdi yanında her şey daha güzel ve ne ne net. Kurabiye tadında, tadı dilimde. Kıskanırken ben seni geçmezdi bir günümde. O sözler yaralı ama aşkım gülümse. Geçmişi unuturum aşkınla bir günümde. Kurabiye tadında, tadı dilimde. Kıskanırken ben seni geçmezdi bir günümde. O sözler yaralı ama aşkım gülümse. Geçmişi unuturum aşkınla bir günümde. Kalbimde çarpıyor bitmeyen bir savaşı. Aşkın ateşli ve ruhumda kıvılcım. Geçen zaman ağır ağır ama aşkın wow. Üç ay sonra ruhum ve de kalbim boş. Geçmişi silerken geleceğimse hoş. Yanımda oldukça her şey bambaşka. Kurabiye tadında, tadı dilimde. Kıskanırken ben seni geçmezdi bir günümde. O sözler yaralı ama aşkım gülümse. Geçmişi unuturum aşkınla bir günümde. Kurabiye tadında, tadı dilimde. Kıskanırken ben seni geçmezdi bir günümde. O sözler yaralı ama aşkım gülümse. Geçmişi unuturum aşkınla bir günümde. Kalbimde çarpıyor bitmeyen bir savaşı. Aşkın ateşli ve ruhumda kıvılcım. Geçen zaman ağır ağır ama aşkın wow. Üç ay sonra ruhum ve de kalbim boş. Geçmişi silerken geleceğimse hoş. Yanımda oldukça her şey bambaşka. Kurabiye tadında, tadı dilimde. Kıskanırken ben seni geçmezdi bir günümde. O sözler yaralı ama aşkım gülümse. Geçmişi unuturum aşkınla bir günümde.